The Norwegian Nobel Committee has decided.
Norveç Nobel Komitesi tarafından iki bin yirmi dört Nobel Barış Ödülü, Japonya'da nükleer silahlardan arındırılmış bir dünya için gösterdiği çabalar nedeniyle Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan atom bombasından kurtulanların oluşturduğu Nihon Hidankyo kuruluşuna verildi. Yapılan açıklamada Norveç Nobel Komitesi iki bin yirmi dört Nobel Barış Ödülünü Japon Nihon Hidankyo kuruluşuna verdi. Hibakusha olarak da bilinen Hiroşima ve Nagasaki'den atom bombasından kurtulanların oluşturduğu bu taban hareketi, nükleer silahlardan arındırılmış bir dünyaya ulaşma çabaları ve nükleer silahların bir daha asla kullanılmaması gerektiğini tanıklıklarıyla ortaya koydukları için barış ödülüne layık görüldüler denildi. Nihon Hidankyo'nun eş başkanı, Hiroşima'dan kurtulan Toshihiko Mimaki, ödül haberinin ardından gazetecilerin sorularını yanıtladı. Mimaki, "Bunun olabileceğini hiç hayal etmemiştim" dedi. Ödülün Gazze'de çalışan insanlara verileceğini tahmin ettiğini ifade eden Mimaki, "Nihon Hidankyo mu? Bu gerçek olamaz. Neden Nihon Hidankyo? Ödülü Gazze'de çalışan insanlar almalıydı. Gazze'de çalışan insanların kesinlikle seçileceğini düşünmüştüm. Gazze'de kanlar içindeki çocuklar ebeveynleri tarafından taşınıyor. Tıpkı seksen yıl önce Japonya'da olduğu gibi" ifadelerini kullandı.